Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi iki yılında iPhone yedi Plus kullanmak bizlere neler sunuyor, bu videoda buna yakından bakacağız. Geçtiğimiz yıl bu modelle alakalı iki bin yirmi bir yılında kullanmak bizlere neler sunuyor adında bir video çekmiştim. Bu videoyu çok beğenmiştiniz ancak iOS on beş güncellemesinin gelmesi ve yeni çıkan iPhone modelleri ve bununla beraber de artan cep telefonu fiyatlarını düşününce iPhone yedi Plus ile alakalı daha fazla soru gelmeye başladı. Hem de ben bu videoyu güncellemek hem de bu konuyla alakalı bana sorulan soruların hepsini toplu bir şekilde cevaplamak için bu videoyu tekrar sizlere hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz şimdi iki bin yirmi iki yılında iPhone yedi Plus'ı yakından incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılında iPhone yedi Plus'la tekrar beraberiz. Artan iPhone cep telefonu fiyatlarını düşündüğümüz zaman herkes hala ben iPhone cep telefonu kullanmak istiyorum, büyük ekranlı olsun ve kullanırken beni üzmesin diye düşündüğü zaman akla gelen modellerden bir tanesi de iPhone yedi Plus oluyor. Geçtiğimiz yıl ben bu cep telefonun videosunu çektiğimde bana çok fazla soruluyordu ki hala sorulmaya devam ediyor. Durum böyle olunca ben de bu videoyu güncellemek ve bu cep telefonuna özellikle iOS on beş geldikten sonra artıları ve eksileri ne durumda bunları sizlere aktarmak için bu videoyu tekrar çekiyorum. Öncelikle şunu kesinlikle belirtmek istiyorum ki bu videoda çok fazla teknik detay görmeyeceksiniz. Ben iki bin yirmi iki yılında iPhone yedi Plus kullanırken neler yaşadım ya da neler yaşayabilirim. Sizler satın aldığınızda ya da almayı düşündüğünüzde bu cep telefonuyla alakalı yaşayabileceğiniz olumlu ve olumsuz bütün tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki ilk önce iPhone yedi Plus'ı bir tekrar tanıyalım. Birazcık özelliklerinden bahsedelim. Şu anki ortalama satılan ikinci el fiyatlarından bahsedelim. Aldığımızda hem dahili hafıza kısmında hem tasarım kısmında hem de donanım kısmında yaşayacağımız olumlu ve olumsuz bütün tecrübeleri de bu videoda sizlerle beraber tekrar bir ele almış olalım. Arkadaşlar öncelikli olarak tasarımdan bahsetmek istiyorum. Tasarım kısmına baktığımız zaman hala çok şık bir cep telefonu var elimde. Yani bu cep telefonunun evet ön kısmında kalın çerçeveler olmasına rağmen hem büyük ekranlı oluşu hem de bununla beraber kaliteli bir malzeme yapısına sahip olması sebebiyle yeni biliyorsunuz ki çıkan birçok Android cep telefonunda arka kısım ve çerçeve tamamıyla plastik oluyor. Ancak bu cep telefonunuzda aldığınızda hala amiral gemisi tadında bir cep telefonu kullandığını kesinlikle sizlere hissettiriyor. Bu yönden güzel olmuş. Şimdi bu cihazın donanımsal özelliklerine de baktığımız zaman üç gigabaytlık bir RAM, başlangıç olarak da otuz iki gigabaytlık bir dahili hafıza ile beraber geliyor ama seçenekler arasında yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlar var. Sizler eğer isterseniz bu dahili hafızalardan bir tanesini de seçip bulup alabilirsiniz ki zaten iki bin yirmi iki yılında bu cihazı satın almak istiyorsanız genellikle ikinci el almayı düşünen arkadaşlar bu videoyu izliyorlar. Ben de bu seriyi bu yüzden devam ettirmeye çalışıyorum.
Şimdi arkadaşlar tasarım kısmından az önce malzeme kalitesinden bahsettik, ekranın kalınlığından bahsettik ama çok şık olduğunu da buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Tek dezavantajı üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunmuyor. Bu belki eksi yön sayılabilir. Artık herkesin Bluetooth kulaklık da kullandığını düşünürsek üç buçuk milimetrelik jack girişinin olmamasının sizleri çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi isterseniz sizler dönüştürücü yardımıyla bunu da çözebilirsiniz. Ama arkadaşlar üç gigabaytlık bir RAM kapasitesinin bulunması donanım kısmında sizleri kesinlikle üzmesin. İşlemciyle beraber ve iOS yazılımıyla beraber bu konuda kesinlikle üzmeden hala iOS on beş sürümüyle beraber çok rahat bir şekilde iPhone yedi Plus'ı kullanabiliyorsunuz. Bu yönden kesinlikle sizleri üzmeyeceğini garanti edebilirim. Şimdi ikinci el kısmında fiyattan birazcık bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şu an yani geçtiğimiz yıl ben bu cep telefonunu ikinci el incelediğimde üç binden dört bin lira civarında bir fiyattan bahsediyorduk ama şu an en aşağı kasası darbeler içinde garantisi bitmiş, tamir görmüş, belki ekranı değişmiş bir cep telefonu üç bin beş yüz T L'ye bulabilirken bu cihazın en temizini dört bin beş yüz hatta beş bin T L'lere kadar bulabiliyorsunuz. Bu da rakamın biraz yükseldiğini gösteriyor. Ancak yine bu fiyat aralığında alınabilecek güzel cihazlardan bir tanesi olduğunu kesinlikle sizlere söyleyebilirim. Şimdi donanım kısmında bataryaya da birazcık değinmek istiyorum. Bataryaya baktığımız zaman iki bin dokuz miliamperlik bir batarya ile beraber geliyor. iOS on beş yazılımsal desteğinden sonra bu cihazda çok fazla bataryada şarj süresinin kısaldığını söyleyemem. Hala günlük kullanımda sosyal medya kullanıyorsanız, işte WhatsApp üzerinden görüşmelerinizi ve telefon görüşmelerinizi gerçekleştiriyorsanız ki ben denediğim süre boyunca yine hala bana bir gün gitmeyi başardı. Yine bu cep telefonunun orijinal bataryası üzerinde hiç değişmedi. Pil sağlığı da yüzde seksen dört arkadaşlar. Ancak sizler eğer isterseniz güçlendirilmiş denilen Deji vesaire marka bataryalardan da satın alabilirsiniz. Ama bunların çok fazla etki edeceğini de düşünmüyorum. Bunu da burada parantez içinde sizlere bir tüyo vereyim. Çünkü bana çok fazla soruyorsunuz. İşte ben ikinci el bir iPhone yedi Plus alacağım. İçerisine Deji batarya takmak istiyorum. Bu güçlendirir mi? Yani çok fazla etki ettiğini ben testlerimde görmedim. Ama tabii ki test edip de ya ben evet gerçekten avantaj yaşadım diyen arkadaşlar varsa yorumlar kısmında yazsınlar. Ama benim fikrimi soruyorsanız kesinlikle söylüyorum. Çok fazla şey olmayacak. Pil sağlığınızı dibine kadar kullanın. Servis uyarısını gördükten sonra ancak güvendiğiniz bir markanın bataryasını takarak bu cep telefonunu verimli bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunu da buradan sizlere tavsiye olarak vermek istiyorum. Batarya ile alakalı söyleyeceğim bu kadar. Bunun haricinde kendi orijinal şarj aletiyle şarj etmeye çalıştığınızda zaten iki buçuk üç saatlik bir sürede doluyor. Ama ayrıyetten eğer isterseniz hızlı şarj başlıklarıyla beraber de belki bu süreyi biraz daha kısaltabilirsiniz. Şimdi batarya kısmındaki bu detayı da söyledikten sonra sizlere arkadaşlar birazcık yine tasarım ve kamera özelliklerine değinmek istiyorum. Arkada ikili bir kamera sistemi var ki benim iPhone'daki en çok beğendiğim tasarım dili bu cihazda yer alıyor.
iPhone yedi Plus'ı ve sekiz Plus'ı ben ayrı seviyorum. Özellikle yan tasarım ve arka kısım tasarımında. Evet, ön kısımda kalın çerçevelerin olduğunu zaten söylemiştik ama yine de bu cihaz bu konuda tasarım açısından benim gönlümü kazanmayı başarıyor arkadaşlar. Ben bu yönden iPhone yedi Plus'ı hala beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi kameralara geçmeden önce dahili hafıza kısmına değinmek istiyorum. Şimdi bu cihazda otuz iki gigabaytlık bir dahili hafıza var dedik. İsterseniz bu hafızaları yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık tercihlerle beraber de yükseltebiliyorsunuz. Ancak şimdi şöyle de bir detay var. Artık bu cihazlara müdahale ediyorlar arkadaşlar. Sizin otuz iki gigabaytlık bir dahili hafızaya sahip iPhone yedi Plus'ınız varsa, artık hafıza size yetmiyorsa bilindik bir güvendiğiniz teknik servis olabilir ya da bu işi yaptığını duyduğunuz, araştırdığınız bir teknik servis varsa içerisinden dahili hafızayı yükseltme işlemi yaptırılabiliyor. Bu işlem yapıldığında da otuz iki gigabayt yerine yüz yirmi sekiz gigabayt, hatta altmış dört gigabayt takıldığını da duydum. altmış dört gigabaytı da yine aynı şekilde tercih edebilirsiniz. Bu da güzel bir detay olmuş. iOS on beş yazılımından sonra yirmi iki buçuk ya da yirmi üç gigabaytlık bir boş alanı size otuz iki gigabaytlık modelde bırakıyor. Yani siz bu cihazı satın aldınız, ikinci el olarak sıfırladınız ve kullanmaya başladınız. İçerisine hiçbir uygulama yüklemeden sadece sistem gereksinimlerini de çıkardıktan sonra yirmi iki buçuktan yirmi üç gigabayt arasında bir alanı sizlere boş olarak bırakıyor. Zaten detaylı olan alanı da görsel olarak buraya bırakacağım. Oradan da görebilirsiniz. Kanalımdaki bu videoya ilk kez denk geliyorsanız iki bin yirmi bir yılında iPhone yedi Plus kullanmak adlı videoyu incelemenizi de tavsiye ederim. Sizlere açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan da bununla alakalı daha fazla aktardığım bilgilere de ulaşabilirsiniz. Bu tamamıyla söylemiş olduğum gibi bir güncelleme videosu arkadaşlar. Evet, şimdi bu konuyu da sizlere aktardıktan sonra kameralara geçmek istiyorum. Arkadaşlar arkada iki tane on iki megapiksel çözünürlüğünde kameralarımız yer alıyor. Bu kameralardan bir tanesi telefoto lens olarak, bir diğeri de ana sensör olarak bizleri karşılıyor. Ana sensörümüz bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ve bununla beraber dört K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar video konusunda iPhone hala çok başarılı, yedi Plus hala çok başarılı. iki bin yirmi iki yılında iPhone yedi Plus'ın kamerasıyla hem fotoğraf hem video konusunda bizleri neler bekliyor, bununla alakalı da önümüzdeki günlerde kanalımda bir video daha bulabileceksiniz. Bunu da sizlere buradan ifade etmiş olayım. Ön kameraya baktığımız zaman yedi megapiksellik bir ön kamera sensörü burada bizleri karşılıyor. Ön kamerada maalesef bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Kötü mü? Hayır değil. Özellikle sosyal medyada, Instagram'da, işte TikTok vesaire platformlarda ön kamerayla içerikler üretiyorsanız hala ışığın iyi olduğu yerlerde iPhone yedi Plus'ın ön kamerası sizleri kesinlikle üzmeyecektir. Bunu da buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Son olarak buradaki biyometrik güvenliği Touch I D ile sağlıyoruz arkadaşlar. Touch I D çok hızlı çalışıyor. Benim Apple'da görmek istediğim, yani iPhone modellerine geri gelmesini istediğim en büyük özellik bu. Touch I D geri gelirse bu konuda en çok sevinen kişilerden bir tanesi ben olacağım. Face I D evet güzel kullanımı olan bir şey. Hala maske takmaya devam ediyoruz. Hala yeri geldiğinde kışın bu işte maske olmayabilirdi, atkı vesaire bir durum olabilir. Ağzınızı kapatabilirsiniz. Anlık bir durum söz konusu olabilir. Ne olursa olsun Face I D'nin sizleri tanımaması gerçekten üzücü bir durum. E tabii ki böyle olunca Touch I D her alanda hayat kurtarıyor.
Bu yüzden ben Touch I D'yi sevdiğimi ve iPhone yedi Plus'ta da bu özelliğin çok başarılı çalıştığını tekrar sizlere ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılındayız. Ortalama üç bin beş yüz T L ile dört bin beş yüz T L fiyat bandında şık, hızlı ve hala mevcut iOS yüksek sürümünü kullanan, güncelliğini devam ettiren bir cihaz var karşımda. Ben eğer çok fazla böyle video içeriği üretmeyeceksem, çok kaliteli videolar üretmek benim için önemli değilse, kamerada geniş açılı fotoğraflar çekmek benim için çok önemli değilse, gece modunda fotoğraflar çekmek yine dediğim gibi benim için önemli değilse ki bu cep telefonu eksileri bunlar zaten. Ben günlük olarak kullanacağım. Hızlı bir telefon, kaliteli bir telefon olsun ve kullandığım süre boyunca beni üzmesin diyorsanız iPhone yedi Plus hala tercih edilebilir bir model ve bu modeli kullanırken çok fazla sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ben bugün misafir olarak iPhone yedi Plus'ın siyah rengini misafir ettim. iki bin yirmi bir yılında da bu cihazın gümüş rengini sizlere sunmuştum ama siz eğer ayrıyeten isterseniz bu cihazın gold rengini, rose gold rengini ya da kırmızı rengini de alternatif olarak bulup satın alabilirsiniz. Her renginin birbirinden güzel olduğunu kesinlikle buradan tekrar ifade etmek istiyorum. iPhone yedi Plus iki bin yirmi iki yılında benim görüşüme göre hala kullanılabilir ve kullanılırken de hala satın alabilir tercihler arasında yer alıyor. Özellikle Android kullanmak istemiyorum ya da Android'deki orta segment birçok cihazdan daha başarılı bir cihaz arıyorum ve malzeme yapısı kaliteli olsun diyorsanız işte iPhone yedi Plus bunlardan bir tanesi olabilir. Burada dediğim gibi batarya konusu yeri geldiğinde çok fazla oyun oynuyorsanız, çok fazla internette vakit geçiriyorsanız belki sizi üzebilir. Kalın çerçeveler biraz da olsa belki rahatsız edebilir ki ben bunu kesinlikle rahatsızlık olarak görmüyorum. Bunun haricinde de işte söylemiş olduğum gibi iOS on beş sürümünü aldı, iOS on altıyı alacak. Belki bir iki yıl sonra iOS sürümü geçecek. Bu süreç geçtiğinde neler yaşayacaksınız? Bununla ilgili tereddütleriniz varsa şimdiden kesinlikle söylüyorum, tereddüt etmeyin ve bunu eksi bir yön kabul etmeyin. Dahili hafıza kısmında otuz iki gigabayt olması söylemiş olduğum gibi sizleri korkutmasın. yirmi üç gigabayt yakın bir alanla beraber geliyor. Ama sizler eğer isterseniz yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt tercihleri zaten bulunabilirken dahili hafızaya müdahale ettirip bunu da isterseniz yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu konuda güvendiğiniz ustalara bunu yaptırmanızı tavsiye ederim. Sonradan telefonunuzu çöp olabilir. Bu konuda da dikkat etmenizi buradan sizlere tavsiye ediyorum. Sizlerin de iPhone yedi Plus ile ilgili yaşadığı olumlu ve olumsuz bütün tecrübeleri yorumlar kısmında destek vererek bana yazmanızı istiyorum. Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlara da bu konularda bilgi vermiş olurum. Bugün bu videoyu izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.